Ne neden?
Neden çıkmış Saruhanlı'dan? Neden gelmiş Ödemiş'e? Neden bunca sene Mehmet Ali Saruhanlı'dan kimseye bahsetmemiş?
Çağır gelsinler.
Tamam dede.
Dede yok. Herkes içinde dede demeyeceksin bana Emin Bey.
Fırçasında. Ben nasıl oturacağım burada?
Kim lan bu köpekler?
Uyum sağlamaktan başka çare yok maalesef.
Göreceğiz.
Kalıyı ailesiyle birlikte kasabasına postalayacağım. O zaman da böyle konuşabilecek misin bakalım.
Ne yapacaksın, ne var aklında?
Hayatımda ilk kez babamı dinleyeceğim.
Neyden de.
Yavrum bırak onları yerine ne olur. Karıştırma el alemin dolabını.
Anne el alem diye bir şey mi kaldı Allah aşkına ya?
Kadının saçları duruyor.
Ay olmaz Yaşar ya, buna bir çözüm üretmen lazım.
Kızım öyle bir servetin üstünde oturduk ki anlatsam inanmazsın. Kurtulduk artık o kasabadan daha her...
Ecrin, sen ablanla gel burada kal. Zeynep'le ikiniz. Ha.
Böyle başkasının evinde sığıntı gibi.